Merhaba arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir YouTube videosuna hoş geldiniz. Bugün karşımızda Rampage Blitz Ultimate Mouse'u tanıtacağız. Detaylı kutu açılımını ve dilim döndüğü kadar da ürünün genel özelliklerinden bahsedeceğim. Şimdi kutuyu şöyle koyalım. Şimdi ürünün kutusunun içerisinden USB to Type-C 1.6 metre bir kablo çıkıyor. Daha sonrasında üründe bir şöyle stickerlarımız mevcut. Bunları dilerseniz masanıza, dilerseniz monitörünüze, kasanıza montajlayabilirsiniz. Onun dışında ürünün bir kullanıcı kılavuzu çıkıyor şu şekilde. Daha sonrasında buna ek olarak bir grip tape koymuşlar. Bu bence güzel, gayet başarılı. Daha sonra detaylarına değineceğiz. Ek olarak üründe şöyle yedek skatezlerimiz mevcut. Şöyle göstereyim. Aynı mouse'a takıldığı gibi birebir fabrikasyon diyebiliriz. Onun dışında 8K dongle'ımız mevcut. Yine aynı şekilde bu da mouse'un içerisinden çıkıyor. Şöyle de bir Rampage bir kart koymuş. Şu kartı size hemen okuyayım. Rampage olarak kaliteli ve estetik ürünler üretmek hedefiyle yıllar önce çıktığımız yolda bizi tercih ettiğin için teşekkürler. Sizlerden ilham alarak son teknolojik gelişmelerin doğrultusunda geliştirdiğimiz oyuncu ekipmanıyla hızlı ve tutkulu bir oyun deneyimi yaşayacağına inanıyor. Adil rekabetin heyecan dolu atmosferinde keyifli vakitler geçirmeni diliyoruz. Hep seninleyiz. Hashtag yüreğinle oyna, potansiyelini keşfet demişler. Gayet güzel bir yazı. Şimdi ürün hakkında genel bir detay vermem gerekirse ürün de aynı şekilde şöyle bir şeffaf poşet içerisinde geliyor. Daha sonrasında ürünün genel görünümünü şöyle gösterebilirim. Yandan duruşu, önden duruşu, mouse 4-5 butonun duruşu ve şurada Rampage Blitz yazısı gayet güzel bir dokunuş olmuş. Arka kısımdan da şu şekilde duruyor. Burada yine Rampage'in logosu var. Ürünü bu şekilde Type-C ön taraftan bir giriş sağlıyorsunuz. Ürünün size kliklerini dinletmek istiyorum. Klik seslerini. Bence gayet yumuşak. Sizi tatmin edeceğini düşünüyorum. Arka kısımda skatezler korunmalı bir şekilde geliyor. Burada şeffaf poşetlerini çıkartmanızı gerekir. Onun dışında bu ürünümüzde 300 mAh lityum bataryaya sahip, şarj edilebilir. Bu da yine kullanıma bağlı olarak eğer yüksek hertz kullanıyorsanız 8000 Hz vesaire. Burada birazcık bataryayı hızlı bitireceği için şarj gereksinimi artabilir. Bu tüm mouse'larda böyle. Burada da gramajı düşürmek için böyle bir yola başvurmuşlar. Ürün bu arada 56 gram tam olarak. Fakat dongle vesaire filan dahil olursa, kablolu kullanım yaparsanız daha bir artış meydana geliyor. Yani totalde 58 grama tekabül ediyor.
Onun dışında üründe 2.4 GHz radyo frekansıyla çalıştırabilme ihtimaliniz var. Kablolu çalıştırabilme ihtimaliniz var ve Bluetooth üzerinden çalıştırabilme ihtimaliniz var. Yani totalde 3 mod olarak seçeneğimiz mevcut. USB 2.0 ile çalışıyor ürün. Direkt tak çalışır olarak kullanabilirsiniz. Ama detaylı bir hertz ayarı, DPI ayarı, LOD ayarı vesaire yapmak isterseniz zaten onu driver kısmında daha detaylı bir şekilde bahsedeceğim. O zaman driver indirmeniz gerekecektir. Şimdi üründe şu scroll kısmı Golden TTC dediğimiz 2 milyon tıklanma ömrüne sahip bir scroll sensörü koyulmuş, switch koyulmuş. Normal switchlerimizde de Omron B Class özel bir üretim. 70 milyon tıklanma ömrü switchlere sahip. Yani bize bu sesleri çıkartan şey, bu basma hissiyatımızı değiştiren, bu tamamen mouse'un bize sağladığı Omron B Class switch sayesinde meydana geliyor. Ürünün shape'ini ben beğendim. Gayet güzel. DeathAdder V3 Pro'nun birazcık daha küçük hali diyebiliriz. Zaten siz de kendi sitesinden tam olarak boyutlarına bakabilirsiniz. Onun dışında ürünümüz PixArt 3950 sensöre sahip. Bu sensörün bize sağladığı bazı avantajlar var. Bunu da yine aynı şekilde driver kısmında detaylarını belirteceğim. Bu PixArt 3950 sensörü son zamanlarda tüm mouse'larda gördüğümüz, iyi diyebileceğimiz mouse'larda gördüğümüz bir sensör tipi. Bu sensör genel olarak 50G ivmelenme, 750 IPS hızlanmaya sahip. 30.000 dpi'ye kadar da desteği mevcut. Şimdi ürünün driver kısmına geçip size daha detaylı özelliklerini anlatacağım. Şimdi burada ürünün driver kısmına geldiğimizde 4 tane profil seçme seçeneğimiz var. Burada profil 1'den 4'e kadar istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Yani profil 1 CS2 için, profil 2 Valorant için, profil 3'ü Apex Legends için, işte profil 4'ü LoL için yapabilirsiniz. Burada ürünün mouse butonlarına verdiği numaralandırma var. Bu numaralandırmalar üzerinden bir makro ayar yapabiliyoruz. Eğer bunları geri almak isterseniz restore yapabilirsiniz. Bu driver'ı kaydederseniz özellikleri import'tan aynı şekilde geri yapabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Export'tan da zaten bu yaptığımız ayarları dışarıya almamızı sağlar. Böylelikle daha kolay bir şekilde, yani bilgisayar format atsanız bile ya da başka bir bilgisayara geçseniz bile direkt ayarlarınızı entegre edebiliyorsunuz. Burada ürünün sağ alt kısmında bulunan Debounce Time denilen bir özellik var. Bu Debounce Time'ın temel mantığı şudur. Mouse'un çift tıklama sorunu ve gecikme olayını engellemek. Şimdi biz bunu 0 ms yaptığımızda karşımıza şöyle bir uyarı yazısı geliyor ve bunu kabul ettiğimizde tabii ki 0 ms çalışıyor. Fakat Bu ayar bize çift klik sorunları yaşatabilir. Aynı şekilde diğer bu 1 ms, işte bu seçtiğimiz 2 ms vesaire, bunların hepsinde bu ayar mevcut. Yani bu bir hata olduğunu, olabileceğini size söylüyor. O yüzden ben burada 0 ms değil de 1 ms'ten 5 ms'e kadar seçmenizi ve en iyi bulduğunuz ayarı kullanmanızı öneririm MS olarak. O yüzden yani isterseniz 0 MS deneyebilirsiniz. Tamamen size bağlı. Sağ üstte bulunan batarya özelliğimiz. Yani şarj yüzdemizi bize söyleyen şey. Şu anda ben de kablolu olarak kullandığım için bataryam %100. Ama siz kablosuz kullandığınızda pil yüzdesini buradan takip edebilirsiniz. Bu kısma geldiğimizde DPI ayarlarını yapıyoruz. Burada totalde 6 tane yuvaya sahip. Yani 6 yuva yaptığınızda bunların hepsine özel bir DPI yapabiliyorsunuz. Burada 50 şeklinde ilerliyor. 50 kademe 50 kademe arttırabiliyorsunuz. Burada da kendinize uygun DPI'yi seçip kaydetmeniz yeterli. Ama ben DPI değişmesin falan istiyorum derseniz de yuva 1 yapmanız yeterli. Yani sadece bu 900 DPI entegre olur. 6 yaparsanız da buradan istediğinizi ayarlayabiliyorsunuz. 30.000 DPI'ye kadar desteği mevcut bu mouse'un bize. Bu sizin tercihinize göre değişebilir. İster 1600 DPI, ister 400 DPI, ister 900, ister 800, hangisini istiyorsanız kullanabilirsiniz. Report rate kısmına baktığımızda ise 125 Hz'den 1000 Hz'e kadar burada bir seçeneklerimiz var. Fakat ben kablolu kullandığım için maksimum 1000 Hz kullanabiliyorum. Siz kablosuz kullandığınızda 2000, 4000, 8000 şeklinde ilerleyecek. O yüzden siz kablosuz özelliğine geçtiğinizde, yani dongle'lı kullandığınızda, uzak bir bağlantı yaptığınızda bu ayarlara sahip olabileceksiniz. Onun dışında bu sensör setting kısmında bahsettiğimiz Corded modu var. Bu Corded modu gaming mod olarak geçiyor. Bu zaten fabrikasyon olarak böyle kapalı. Açamadım yani bunu. Büyük bir ihtimal sizde de açılmayacaktır. LOD ayarlarına baktığımızda 0,7 mm, 1 mm ve 2 mm şeklinde gidiyor. Şimdi bu kodun genel mantığı da şudur. Mouse'u masadan kaldırdığınızda algılama yüzdesi gibi bir şey diyebiliriz. Kısacası basitçe anlatabilmek gerekirse. 0,7 mm normalde çoğu mouse'da bulunmayan bir özellik. Fakat bu sensör sayesinde bu mouse'da bulunuyor. 0,7 mm deneyebilirsiniz ama bunun genellikle default'u 1 mm'dir. Hem başka bir mouse'u geçirmek istediğinizde basitçe alışabilirsiniz. Ama siz uzun bir süre 0,7 mm kullanıp daha sonrasında 1'e geçtiğinizde birazcık afallama şansınız muhtemel. O yüzden bu tamamen sizin tercihiniz yine. Ama temel mantığı budur. Yani mouse'u biraz yukarı kaldırdığınızda algılama olayı. Peak performans denilen özellik burada maksimum performans modu alıyor. Bunu tıklediğimizde buradan 30 saniyeden 15 dakikada kadar seçebiliyoruz. Bu da büyük bir ihtimal batarya kullanımı ile ilgili bir durum olduğunu düşünüyorum.
Siz bunu 15 dakika yaptığınızda burada maksimum performans modunu alıyor. Onun dışında bize sağlayan diğer özelliklerden üçü de şu: Ripple Control, Angle Snapping ve Motion Sync özelliği. Ripple Control ve Angle Snapping olayını daha fazla bir SteelSeries mouse'larda görüyorduk. Fakat Rampage yazılımında da bunu görmüş olduk. Burada bu sensörün bize bir büyük artısı da Motion Sync özelliğinin olması. Bu Motion Sync özelliği de çoğu FPS oyuncusu bunu açıyor, memnun olduğunu söylüyor. Bazısı da memnun olmadığını söylüyor. Bu da yine deneme yanılma olarak yapabileceğiniz ayarlardan bir tanesi. Ripple Control ve Angle Snapping açmanızı çok önermem. Burada Motion Sync'i bir parantez açmak gerekirse de bu ayarı açtığınızda, alıştığınızda kapattığınızda biraz zorluk yaşayabilirsiniz. O yüzden bunu bir süre şans verip deneyip ona göre karar verip ve ona göre kullanın. Makro kısmına geldiğimizde burada makro yazılımı birazcık daha gelişebilir. Ama genel olarak temel mantık şu. New macro dediğinizde buraya bir isim veriyorsunuz. Ben daha önce deneme diye bir isim vermiştim. Daha sonrasında burada Start Recording dediğimizde bu şekilde tuşlara bastığımızda burada direkt kayıt ediyor tuş vuruşlarını. Bunlara bir MS değeri belirleyerek daha sonrasında bu sağ kısımda bulunan ayarlardan yapabilirsiniz. Biz burada maksimum 250 çalıştırabiliyoruz. 251 çalışmıyor. Yani 250 döngü yapabiliyor. Bunu bilgisini vereyim. Yani sınırsız yapamıyorsunuz ya da 10.000 tekrarlama yapamıyorsunuz. Insert Action dediği kısımda tuşa bastın, tuşu bıraktın. İşte onlara göre delaylar vesaire falan ya da farklı tuşlarla bu makroyu aktif edebilmenizi sağlıyor. Bu kısma geldiğimizde İngilizce ve Türkçe sürümleri mevcut. Onun dışında mouse firmware versiyonu yazıyor burada. Pairing to özelliği de daha çok Razer mouse'larda gördüğümüz bir olaydı. Fakat bunu Rampage'de eklemiş. Yani farklı bir mouse'u buna pair yapıyorsunuz. Ayarları birebir kopyalıyor ve o şekilde çalışıyor. Olay bu. Sleep Mode'da zaten her wireless mouse'da olmazsa olmaz. Burada da 10 saniyeden 40 dakika kadar ayarlayabiliyorsunuz. Yani atıyorum 10 saniye mouse'a dokunmadığınız zaman sleep moda geçiyor ve böylelikle güç tasarrufu elde etmiş oluyorsunuz. Run on System Boot dediği kısımda da ise bunu tiklediğiniz an Windows her başlangıcında bu driver'ı çalıştırıyor. Eğer bunu istemezseniz tikini kaldırabilirsiniz. Ben çalıştırmasını istiyorum. O yüzden tikledim. Windows Mouse Properties kısmında ise burada da klasik fare özelliklerinin bulunduğu yer. Zaten burada da işaretçi hassasiyetini artır kısmını tiksiz yapıyoruz. Burası da zaten default olarak 6. Bu şekilde. Genel driver özellikleri de bu. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım kafanızdaki tüm soru işaretlerini gidermişimdir. Ürünle ilgili herhangi bir sorunuz varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Elimden geldiği kadar hızlı dönüş yapıp kafanızdaki tüm soru işaretlerini gidermeye çalışacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Tekrar hepinize teşekkür ederim. Rampage'i de burada tebrik etmek lazım. Ek olarak da Rampage'e kendi adıma teşekkür ederim. Bana bu ürünleri deneme fırsatı sağladıkları için. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.